Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar Kings man, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Müzayede'den istediğim oyuncuyu alıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Galatasaray'ı tamamladık, bitirdik. Şimdi yepyeni bir seriye başlıyoruz. Fenerbahçe serisine başlayacağız. Fenerbahçe'nin oyuncularını müzayededen çıkartacağız arkadaşlar. İlk olarak transferi çok konuşuldu. Olur mu olmaz mı? Bir hayaldi ama gerçekleşti. Türk kökenli Alman pasaportu taşıyan, Real Madrid'de oynadı, Arsenal'de oynadı. En son Fenerbahçe'ye geldi arkadaşlar. Mesut Özil. Bugün Mesut Özil'i müzayededen çıkartacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yetenek avcısına geliyoruz. Fenerbahçe yetenek avcısı ve Almanya. Almanya kolay bulunmuyor ha bu arada. Nadir çıkıyor. Nadir çıkan yetenek avcılarından arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe 4 yıldızlı seçeceğim. Burada 3 yıldızlı Fenerbahçe ile bu Mesut Özil'i çıkartamıyorsunuz. Bunu ben söyleyeyim arkadaşlar, sizlere aktarayım hemen. Yani mesela Samatta'yı almak istiyorsan 3 yıldızlı alabilirsin. Ama Mesut Özil'i almak istiyorsan 4 yıldızlı olacak. Çünkü sarı top arkadaşlar. Fener'de de 4 tane sarı top var ha. Ama yani Luis Gustavo dışında şu sarı topların doğru düzgün bir performansını göremedim. Gerçekten. Hani tarafsız konuşuyorum. Hani bir Galatasaraylı olarak performansını göremedim yani bunların. Mesut Özil hele daha göremedik ama gerçek oynayışını görürsek sıkıntı olur zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Almanya'yı seçeceğim. Evet, Mesut Özil hoş geldin takıma. Fenerbahçe'nin ilk oyuncusu, en iyi oyuncularından biri, en iyisi. Gerçek performansını daha göremedik ama eğer gerçek performansını bulursa Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilir arkadaşlar. Ama Fenerbahçe'de karmaşa hakim. Çünkü o kadar transfer oldu. Kimin oynayacağı belli değil. Kilit isimler de sakatlandı. Luis Gustavo gibi. Yani Galatasaray'ın işini kolaylaştırdı bir nevi arkadaşlar. Ama rekabet güzel oluyor abi. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, gerçekten Trabzonspor. Mesut Özil'i aldığımıza göre bir de fulllemek lazım. Antrenör basmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Mesut Özil'i almamız için şöyle imzalama tarihi dersek daha kolay olacak. Antrenman dedik. Ne kadar gider sizce? Fazla gitmez diye düşünüyorum ya. 42 binlik yeter mi? 42 binlik yeter bence. Yani 4 yıldızlı. Yetmez ya. 27 seviye 27 ise zor yeter gibi geliyor bana. Yetmeyeceğini düşünüyorum. Yetmedi arkadaşlar. Gücü kaç oluyor? 90 falan oluyordu değil mi? Mesut Özil bende vardı sanki ya daha önce.
Ha, normal şeyden Club Selection'dan çıkmıştı arkadaşlar. Daha önce. 12'lik yani 3 yıldızlı kullanacağım. 2 tane mi kullansam? 2 tane basayım ya. Ne olacak ki? 2 tane bastım arkadaşlar. Tamam, 90 güzel. Feghouli geçti. Feghouli geçti. <laughs> Hemen kilitlersek güzel olur. Çünkü yanlışlıkla bazen antrenör yapabiliyoruz. Satabiliyoruz arkadaşlar. Serbest bırakılabiliyor. Şimdi Mesut Özil'i kadroya alacağız arkadaşlar. Evet, kadromuz. O kırmızı alarm veriyor. <laughs> Şimdi soracaksınız yani Şenol Güneş mi teknik direktör? Neden Şenol Güneş? Abi Erol Bulut'u bulamadım ki. Ya kolay kolay da bulunmuyor yani. Zor bulacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Bulamayız yani kolay kolay. Evet, Mesut Özil şöyle Bruno Fernandes yerine aldım. Hala kırmızıda. <laughs> Buraya bir Luis Gustavo'yu da aldık mı tamamdır. <laughs> Güzel olur. İlk oyuncuyu aldık. Fenerbahçe'nin ilk oyuncusu, en iyi oyuncularından biri. Geçmişi başarılarla dolu bir oyuncu. Mesut Özil'i bugün müzayededen çıkarttık arkadaşlar. Sırasıyla Luis Gustavo olabilir. Ne bileyim Samatta olabilir. Ozan Tufan, Szalai falan filan, Sosa, onları da çıkartırız arkadaşlar. Mesut Özil'le girişi yaptık. Burada videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın. Son olarak bu video için yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dass ich dich nicht mehr vermiss. Doch es ist, wie es ist.